Ve evet arkadaşlar, yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Minecraft Survival 2. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen bölüm ne yapmıştık? Biraz yemek topladık, odun kazdık, öyle. Temel eşyaları filan yaptık. Hadi başlayalım. Biraz bugün biraz maden yapacağız. Sonra geçen bölüm bu arada çok keşif yapmadığımı fark ettim. Ve bu bölüm eve zaman kalır mı bilmiyorum ama maden yaptıktan sonra biraz keşif yapacağız. Köy filan bulursak güzel olur. Şimdi nasıl inebiliriz? Burası. Oo. Peki. Gelsen bakayım şuraya. Tamam. Şimdi biraz demir toplayalım. Güzel. Burada bayağı bir demir varmış. Orada creeper var burada. Aa, creeper. Of. Biraz daha dibimizden patlasaydı var ya. Kesin ölmüştük. Neyse. Bu arada kömürler de varmış. Oo. Orada parti mi var ya? O ne öyle? Bak bir tanesi geliyor. Kaç tane demir? 37 tane. Güzel. Bir tanesi beni fark etti sanırım. Creeper'dan birisi. Sıkıntı. Burası hiç güvenli değil. Ama bu arada kömür kazarken demir çıktı ya. Böyle bir şans olamaz. Oo, güzel. Bayağı bir kömür çıktı. Bu bize yeter ya. Başlangıç olarak güzel.
Şimdi kaç demirimiz var? 44 demir, 27 tane kömür. 44 demir, 45 oldu. Şimdi güzel. Bayağı bir demir topladık gerçekten. Şimdi... Aa, ölüyorum. Hayır, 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 hayır. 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 Hayır, hayır, hayır. Blok ver. Blok. Yemek ye, yemek ye, yemek ye. Aa, arkası açık mı? Değil. Tamam. Abi o neydi ya? Şimdi bari demirlerimizi falan pişirelim burada. Şöyle ikiye ayır. Ve şu demirleri pişir abi. Tamam. Şöyle iki tane daha koy. Bizim bunları harcayacak mı lan? Neyse biz de birazcık odun gidecek ama şöyle yapalım. Bu kalsın. Şöyle yap. Şunları pişir. Tamam, bunlar yemekler pişiyor burada. Burada da maden demirlerimiz pişiyor. 13 tane demirimiz pişmiş. Şimdi ilk önce bir temel malzemeleri craft edelim. Mesela ne olabilir? Demir balta, demir kazma filan, onları şimdi yapalım bakalım. Güzel. Bir de zırh yapalım. Şöyle bot, böyle kask, ne var? Pantolon yeter mi? Yetmedi. Tamam. Bir tekne kaldı. Göğüslük kaldı. Göğüslük için kaç tane gerekiyordu ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tane. Yani 5 tane daha pişsin. Bu arada yemekler de pişmiş birazcık. Şöyle şunları da al. Diğerlerini pişir. Güzel. Güzel. Şu çürük eti de alayım, atayım.
Güzel gidiyoruz şu an. Dediğim gibi bölümün başında dediğim gibi arkadaşlar, bu yemekleri falan pişirince hemen böyle keşif falan yapacağız. Böyle ne bileyim işte mesela kum diyorum, çöl biyomu falan bulursak o tapınak, çöl tapınağı var ya, onlardan ararız. Şimdi güzel ya. Şunları al. Tamam, bunlar da pişsin. Sonra gidelim. Hı, pişmiş. Tamam, gidebiliriz. Tabi direkt açık mağaradan gitmeyeceğim. Şöyle altımı, pardon, üstümü kaza kaza altıma blok koya koya gideceğim. Evet, yukarıya geldik ama sanırım akşam olmuş. Bir yatalım. Öyle. Yemek ye, canını doldur. Şimdi gidebiliriz sanırım. Hiçbir eksiğimiz yok. Tamam. Abi iskelet sen nereden çıktın ya? Abi. Sizi bir alayım bence. Çok yemek stoğumuz yok. Evet, taş baltam kırılsın diye uğraşıyordum. Sonunda kırıldı. Burada baya bir hayvan varmış bu arada. Güzel. Tamam, bu bize yeter ya. Şu anlık yeter. Şimdi şu tarafa doğru gidelim bakalım. Burada meşe falan varmış. Güzel. Burada meşe biyomu varmış. Güzel.
Bakalım. Şöyle ileri gidelim biraz. Bu arada arkadaşlar burası fena bir yer değil. Burada kurtlar falan var. Dur, benim kemiğim var mı? Var. Evcilleşir misin? Evet, arkadaşımız var. Sen gelir misin? Ah be. Neyse, artık bir tane köpeğimiz var. Yaşasın. Bir evcil hayvanımız var artık. Gel bakayım sen. Oo, düzlük alana geldik. Buralar fena bir yer değil. Güzel. Heh, köpek gel gel gel. Gel oğlum. Oo, güzel köy var. Burada bal kabağı var. Güzel. Sevdim burayı. Ama çok da büyük bir köy değil sanki ya. Demirci falan olsa da güzel olur. Var mı demirci? Sanırım yok. Ah be. Neyse. Böyle köylü işlerine giriştiğimiz zaman ticaret hane falan, ticaret merkezi falan yaparsak bilmiyorum, belki yapabiliriz. Köylüleri buradan getirebiliriz. Güzel. Şöyle sandıklara bakalım. Ne var abi burada? Kitap, elma filan şeyler. Güzel. Köyü bulmamız iyi oldu. Şuradaki ekmekleri de alayım. Şöyle toplayalım bakalım. Burada bayağı bir saman varmış. Güzel. Tamam. Burası neresi? Ha, burası hayvanlar falan var. Doğru. Ama hayvan yok ya. Gel köpecik. Gel. Gel gel gel. Aferin. Gel bakalım sen. Şurada atlar da var mı? Evcilleştiririz. Güzel olur. Bir de atımız olur. Burada bir mağara girişi daha var sanırım. Ama girmeyeceğim. Şu an ihtiyacımız yok. Şu an keşif yapıyoruz da. Sen gel bakayım. Tamam.
Demir golemi kesmeyeceğim. Zaten bolca demirimiz var, 22 tane. Buraya baktık mı biz? Bakmamışız. Şöyle ekmekleri, patatesleri alırım. Havuç var mı havuç? Havuç yok. Şöyle biraz ekmek yapayım bari. Oo güzel. Burada şey neydi bunun adı? Karbio muydu ya? Neydi? Tam adını hatırlayamadım ama burada ladin odunları falan da var. Güzel. Yani bu itlerde kullanırız. Ladin bayağı lazım oluyor. Burası fena değilmiş. Yani güzel bir seed'de doğmuşuz. Da ben seed'i yazabiliyorum, evet. Arkadaşlar seed bu. İsterseniz girebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar önceki bölüm belirtmeyi unutmuşum. Ben zorlu normalde oynuyorum. Oo güzel. Burada bir şelalemiz var. Çok güzel. Şurada bir mağara daha var sanırım. Arkadaşlar bu bölüm ben ev yapmaya karar verdim. Çünkü diğer bölümlere ertelersek bu işi bayağı bir uzun sürecek. O yüzden ben bu bölüm ev yapacağım. Yerleşim yerimizi kuracağız bugün. Bu bölüm. Ama ilk önce bir yatalım. Şimdi nereye yapsak evimizi? Oo, burada büyük bir mağara girişi daha varmış. Yani bayağı bir mağara girişimiz var. Kaynak bol bu bölgede. Hı, köpeğim sen. Acıktın mı bakalım sen oğlum? Acıkmışsın. Gel bakalım. Arkadaşlar şurada bir orman vardı ya. Oraya mı gitsem? Yoksa şuradan devam mı etsem acaba? Yok da orası çok dağlı bölge, böyle yapılmaz oraya da. Ben şu balkabakların olduğu yöne doğru gitmek istiyorum. Orada bir orman filan da vardı. Oraya belki yapabiliriz. Şu balkabaklarını almayacağım şimdi. Çok yerimiz yok zaten. Buraya yakın bölgelere kurulacağız. Kurulacağımız için öyle karar verdim. Kurulacağımız için. Şu an almaya gerek yok. Bence burası güzel. Bak şurayı beğendim bak. Burayı beğendim.
Şu hemen şu tarafta nehirimiz de var. Burası güzel gözüküyor. Burası tam böyle yerleşim yeri kurma alanı ya. Tam burası güzel ya. Çok da sorgulamaya gerek yok ya. Bence. Aa, ne? Oo. Hiç beklemiyordum. Buraya Nether'a da gideriz buradan. Güzel olur. Sandıkta ne var? Onarım altın kazma, ateş topu, çakmak taşı. Oo, güzel. Şu altın bloğunu ve sandıktakileri şu an almayacağım. Zaten envanterimi görüyorsunuz. Ben burayı bir temizleyeyim. Bu yeri, zemini düzenleyeyim. Burayı keserim herhalde. Tamam. İş başa düştü. Evet. Bayağı bir yer kazdım burada. Şunu da alayım. Biraz da makas yaptım. Yaprakların daha hızlı, biraz daha var ama yaprakların daha hızlı kırılmasını sağladım. Biraz da evet doğal bloklar falan aldım. Ve kalanlar bunlar. Bayağı bir odun falan da geldi. Bunlarla eşya falan yapabiliriz. Burası boş zaten. Kürek falan yaptım. Bayağı 55 normal önceden bir 5 tane vardı. 55-50 tane gelmiş. 50 tane çubuk gelmiş yani bayağı çok fazla. Bu arada kazarken falan bayağı bir acıktım. Şimdi alanı biraz düzleyeceğiz. Sonra evimizin yapımına başlayacağız. Bu arada zeminden sonra şu dağlı karlı alandaki biraz ladin toplayacağız. Bu arada oraya keseceğim için önceden söylüyorum. İlk önce zemini ayarlayalım bakalım.
Ve evet arkadaşlar. Sonunda bir bölümünü, evin bir bölümünü tamamlayabildim. Gerçekten çok uzun sürdü. Yani neredeyse bir 1 saat 20 dakika falan sürdü. Neyse. Böyle daha tamamlamadım. Çünkü çok uzun sürecek. Burada eşyalarım falan var. Görüyorsunuz kullandığım odunlar falan. Burası boş. Burada ben cam falan pişirdim. Bu ilk katı tamamladım biraz. Böyle iki katlı olacak. İçeriden giriyorsunuz. Böyle göstereyim size. Burada köpeğimiz oturuyor. Acıktın mı sen? Acıkmışsın. Bayağı bir uzun süre oldu tabii. Oh, neyse. İçi böyle arkadaşlar. Evet böyle. Ama arkadaşlar şöyle bir şey. Neden burası böyle diyorsunuz? Boş. Neden boş? Çünkü video çok uzun olacak. Normal kesit. Ay, normal kesit diyorum. Normal video şu anda bakıyorum. 1 saat 36 dakika. Yani video çok uzun olacak. Keseceğim ben çoğunu ama bayağı bir uzun olacak yine de. O yüzden diğer bölüm tamamlayacağız. Çatıyı falan yapacağız. Sonra iç dizaynını yapacağız. Gelelim ikinci kata. Böyle ikinci kat. Buraya işte büyü masası, biraz küçük bir sandık odası falan yapabiliriz. Bayağı geniş burası da. Dediğim gibi diğer bölüm buraya tamamlayacağız. Evimizi full tamamladıktan sonra bilmiyorum başka ne yaparız. O zaman arkadaşlar bölüm bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Beğenmeyi unutmayın. Gerçekten çok emek verdim şu arkamdaki eve. Bir abone tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.